Uluslararası kurallar, yani bir ülkenin kendi kuralları var. 14 gün burada karantinada kalacaksınız ve ondan sonra gideceksiniz. Tabii ki bugün uçak vardı. Eğer karantina meselesi olmasaydı o vatandaşlarımız, işçilerimiz Türkiye'ye gidebileceklerdi. Biraz algı operasyonu olmuş gibi haberle ilgili ama biz doğrusunu verdik. Şu anda Skype'e bağlantımız var. Bakalım Skype'e bağlantımızda kim var? Onunla biraz sohbet edelim bu konu üzerine efendim. Evet, Sayın Vekilimiz karşımızda. Ankara'ya selam olsun Sayın Vekilimiz. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Sizleri de ekranlar başında bizleri izleyen saygıdeğer seyircilerimizi de saygıyla selamlıyorum.
Eyvallah. Efendim şimdi şuradan başlayayım. Bu dünya üzerindeki belirli sebeplerle giden vatandaşlarımız var. İşte Avrupa'nın ve dünyanın değişik ülkelerinde. Bu konuyla ilgili çok önemli bir çalışmalar yaptınız. O vatandaşlarımızı Ramazan öncesi Türkiye'ye buluşturmayı düşünüyorsunuz. Nasıl bir çalışmalar yaptınız bu konuda? Neler söyleyeceksiniz?
Evet, sizlerin de yakinen takip ettiği üzere daha öncesinde de 70 tane değişik ülkeden 25 bine yakın vatandaşımızı ülkemize getirmiş. Bunları 14 gün boyunca ilgili yerlerde misafir etmiş ve kendilerini 14 günlük karantina süreci sonrasında da aileleriyle buluşturmuştuk. Sayın Cumhurbaşkanımızın Ramazan öncesinde vermiş olduğu talimatla vatandaşlarımızı aileleriyle bütünleştirmek, birleştirmek, onlara bir Ramazan sevinci yaşatmak üzere bir kez daha 20 ile 28 Nisan arasında 59 değişik ülkeden 195 sefer düzenleyerek 25 bine yakın vatandaşımızı Türk Hava Yollarımızın 64 büyük gövdeli, 40 tane de küçük gövdeli uçağıyla inşallah insanlarımızla, aileleriyle buluşturma arzusu içerisindeyiz. Bu süreç içerisinde tabii Almanya'da özellikle birçok vatandaşımızın yaşamış olduğu bu ülkede gerçekleştireceğimiz 7 nokta değişik noktadaki 14 sefer, yani bu 14 sefer ifade ederken tabii Türkiye'den Almanya'ya 14 sefer, Almanya'dan Türkiye'ye 14 sefer olacağız için toplam 28 sefer düzenleyerek Almanya'dan Türkiye'ye 3500'e yakın vatandaşımızı getireceğiz ve bu süreç içerisinde geçici bir süre için yurt dışında bulunan vatandaşlarımızı, mağdur olan vatandaşlarımızı, mahsur kalmış olan vatandaşlarımızı inşallah aileleriyle bir araya getireceğiz ve bir Ramazan sevinci yaşatacağımız inancımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Yani Ramazan hediyesi ailelerine ve Ramazan hediyesi veriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Veriyoruz ancak burada bir şeyi vurgulamak istiyorum. Tabii siz konuşmanızda ifade ederken yurt dışında mukim olan, yani orada ikametgahı yurt dışında olan vatandaşlarımızın bu sürece dahil olmadığını ifade ettiniz. Ancak ben bir kez daha şunu ifade etmek istiyorum. Yurt dışındaki mukim olan vatandaşlarımızı da asla unutmuyoruz. Onlarla yakinen ilgileniyoruz. Sizlerin de takip ettiği ve haberleştirdiğiniz üzere Fransa'daki bir kardeşimizin Hastalığıyla ilgili olarak ambulans uçağını Fransa'nın Lyon kentine indirip bu kardeşimizi şu anda Konya'daki Numune Hastanesi'nde de tedavi sürecini bizzat şahsımın da takip ettiği şekilde yakinen ilgilenen, dolayısıyla yurt içindeki vatandaşımız kadar yurt dışındaki vatandaşımızı da asli bir unsurumuz olduğunu bildiğimizi ve bu şekilde hareket ettiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Zaten siz bizdensiniz. Onda bir şüphemiz yok. Bizim aramızdan giden bir vekilimizsiniz. En iyi bizi siz anlarsınız. Ondan devletimizden de herhangi bir şüphemiz yok. Haklar, hukuk neyse o uygulanıyor. Efendim bu Stuttgart meselesine gelmek istiyorum. Sayın Vekilim, Stuttgart'ta biliyorsunuz bir algı yanılması vardı. Bir algı operasyonu diyelim. Yanlışlık mı oldu veya bilerek mi, sehven mi oldu onu da bilmiyorum ama oradaki işçilerimiz karantinaya alındı, işte çok mağduruz, kimse yardım etmiyor gibi biz de bunu haber yaptık tabii. Ama daha sonra öğrendik ki durum farklı, yani öyle değil. Bu konuyla ilgili siz de çalışmalar yaptınız, onu da biliyorum, takip ediyorsunuz yakinen. Nedir efendim son durum?
Özellikle tabii son yıllarda Türkiye'nin dışına, Türkiye'yi temsil noktasında giden, Türkiye'mizin özellikle inşaat sektöründeki gelmiş olduğu konumda çok fazla ilgi ve alaka gören şirketlerimiz var. Bu şirketlerimizden bir tanesi Almanya'da 14 tane değişik şehirde şantiyesi bulunan bir şirketimiz. Şantiyelerden bir tanesi de Stuttgart bölgesinde ve yaklaşık 100 tane işçi kardeşimizin çalıştığı bir şantiye. Bu şantiyede bulunan kardeşlerimizden 4 tanesinde Covid-19 tespiti yapılmış. Bunlardan 2 tanesi hastaneye kaldırılıyor. Diğer 2 kardeşimiz ise ayrı ayrı 2 dairede izole edilmiş durumda. Diğer kalan 80 kardeşimiz ise 40'ar kişilik yatakhanelerde şu anda mecburen izole edilmiş durumdalar ve bu süreç içerisinde karantina uygulaması gerçekleştiriliyor. Bu karantina uygulaması Eyalet Sağlık Dairesi'nin vermiş olduğu direktif doğrultusunda gerçekleştiriliyor.
Evet.
Dolayısıyla Eyalet Sağlık Dairesi'nin vermiş olduğu direktif doğrultusunda 24 Nisan'a kadar kendilerini izole etmeleri gerekiyor, karantina altında olmaları gerekiyor. Bu süreç içerisinde bugün ve yarın devam edecek olan bu uçuşlarda maalesef bu karantina sürecinin devam etmesinden mütevellit bir uçuş gerçekleştirebilme imkanları yok. Yani Eyalet Sağlık Dairesi'nin vermiş olduğu direktiflere, normlara göre hareket ediliyor. Bu süreç tamamlandıktan sonra bizler şu ana kadar konsolosluğumuz vasıtasıyla, sivil toplum kuruluşumuz vasıtasıyla bu süreci takip ediyoruz. Hem sivil toplum kuruluşumuzun değerli temsilcileri, biraz önce ifade ettiğiniz gibi Uluslararası Demokratlar Birliği olsun, hem Sayın Konsolosumuz olsun, hem şahsım olsun, aynı zamanda da firma yöneticileri bu süreçte vatandaşlarımızın, oradaki işçi kardeşlerimizin sorunlarıyla yakinen ilgileniyor. Covid-19 ile ilgili izole alma süreci tamamlandıktan sonra bu kardeşlerimizin talepleriyle ilgili olarak inşallah bizler konsolosluğumuz vasıtasıyla süreci takip etmeye devam edeceğiz.
Müsterih olsunlar diyorsunuz, korkmasınlar, devlet yani her zaman olduğu gibi yine yanlarında.
Oradaki kardeşlerimizin ayağına diken batsa biz burada kalbimizde hissederiz.
Evet efendim, şimdi Kanal Avrupa biliyorsunuz Ramazan ayı boyunca biz camilere gidemeyeceğiz. Birlikte teravih namazlarını birlikte kılamayacağız. İftarları birlikte açamayacağız ama DİTİB ve Kanal Avrupa bir ilke imza attı. Vatandaşlarımız, insanlarımız, Müslümanlar bunlardan yoksun kalmasınlar, mahzun kalmasınlar, öksüz kalmasınlar diye her gün DİTİB Merkez Camii'nden, Köln'den o manevi havayı evlere yansıtmaya çalışacağız. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Bir de Ramazan'la ilgili özel bir mesajınız var mı Avrupa'daki vatandaşlarımıza?
Tabii özellikle Ramazan ayı kardeşliğimizin zirveye çıkmış olduğu ay. Bizlerin bir şekliyle bütün bu manevi iklimimizi zirvede yaşamış olduğumuz ay, Kadir Gecemizi idrak etmiş olduğumuz bir ay. Dolayısıyla Ramazan'ın bizim medeniyetimizde, bizim inancımızda çok ayrı bir yeri var. Bu anlamda geçmiş dönemlerde Miraç Kandili'nde olduğu gibi, Berat Kandilimizde olduğu gibi bu yayınları yaparak evimizde bizim bu manevi ortamı yaşamamıza vesile olduğunuz için ben sizlerin şahsında özellikle Kanal Avrupa'ya bir kez daha teşekkür ediyorum. Tüm bu ortamın tabii önümüzdeki süreç içerisinde tekrar evimizde yaşanması, bu manevi iklimi bize misafir etmiş olmanız son derece takdire şayan bir çalışma olur. Ben bu sürecin devam etmesi noktasında muhakkak süreci çok kıymetli biliyorum. Bu noktada üzerimize düşen bir görev olursa bu görevi de elimden geldiği kadar desteklemeye gayret gösteriyorum. Bu süreç içerisinde belki musafahalaşamayacağız, belki bütünleşemeyeceğiz ama bütün bu süreci el ele vererek atlatacağız ve inşallah ondan sonra da el ele birlikte olacağız.
Evet.
Ben bütün bu süreçte yurt dışında olan kardeşlerimizin Ramazan'ını bir kez daha tebrik ediyor. Bu sürecin manevi iklimimizin zirveye çıkmasını ve inşallah hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum.
Peki Sayın Vekilim, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Ankara'ya kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Ben de siz tüm kardeşlerimize selam söylüyorum ve hasretle inşallah en yakın zamanda buluşma temennimi ve arzumu iletiyorum.
Peki sağ olun efendim. İyi günler.
Emanetsiniz.